Hepinize selam arkadaşlar. Bugün jimnastik vlog yapıyoruz.
Woo! Evet arkadaşlar, bugün hep sizinle beraber evde jimnastik vlog yapacağız. O zaman hemen e, sizleri bekletmeden hemen başlayalım. Hemen kameramızı koyalım biz. Tamamdır. Şimdi hemen bacak açma germe hareketlerimizi yapacağız. Hemen şu şekilde Zeynep sen şu tarafa geç. Tamam. Şimdi ilk olarak e, şöyle yapalım. Yan yana dizelim. Bacak, e, boynumuzu çeviriyoruz. Şimdi kollarımızı çeviriyoruz öne doğru. Geriye. Bunları isterseniz daha uzun süre yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi hemen bacak esneklere geçiyoruz.
Evet.
Şimdi sizler geri çıkın biraz. Geri çıkın biraz. Şimdi bacağımızı bir tık şu şekilde şu pozisyona biraz açıyoruz boyunuza göre. Omzunuz hizasını biraz geçiyor. Ve sağ bacağımıza doğru esniyoruz. Sol bacağımıza doğru esniyoruz. Ortaya doğru şu şekilde.
Şunu yapmamıza gerek var mı?
Evet. Yapın onu da. Tamamdır. Şimdi hemen bir dizimiz gergin. Zeynep geri çık.
Tamam.
Bir dizimiz gergin şu şekilde. Az da geri çıktık. Bir dizimize kırık bir şekilde şu şekilde açıyoruz. Azra sen istersen öne geç. Öne geç sen.
Şu şekilde arkadaşlar.
Bükmeden gergin bir şekilde. Diğer bacak değiştirelim.
Azra bir sen biraz şu tarafa kay. Şu tarafa kay. Şu tarafa. Evet. Bence bu hareket yeterli. Şimdi kelebek yapıyoruz. Azra kelebeği göster. Hatta Zeynep sen kelebeği göster bu sefer. Ortaya geç hemen. Azra, Azra buraya geç. Şuraya geç.
Şöyle yapıyoruz. Bacaklarımızı dümdüz yere değdirmeye çalışıyoruz. Şöyle kanat. Kelebeğin kanatları.
Tamamdır. Şimdi kartal.
Şimdi direkt kartal. Şöyle açıyoruz.
Bu hareketimiz adı kartal.
Evet. Gösteriyoruz.
Azra biraz öne gel.
Bu arada
Geri değil. Zeynep onu da söyle.
şöyle kendimizi geri vermiyoruz. Bacak arası yere değecek.
Böyle değil.
Bacak arası yere değecek.
Böyle.
Şura, şu bacak aralarımız yere değecek.
Bacak iç tarafları.
Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Evet.
Şimdi Zeynep arkaya geç.
Tamam. Şimdi sıra sende.
Şimdi Azra geri git. Bir dizimiz şu şekilde oturuyoruz üstüne. Bir dizimizde yani sağ dizimizi şu şekilde uzatıyoruz. Kurt pozisyonu oluyor. Şöyle. Bu şekilde esnetiyoruz bacağımızı. Şu diz ayağımız şu şekilde değil, şu şekilde point bir şekilde olacak.
Böyle de değil. Çörek gibi olmayacak.
Jimnastiğin temel hareketlerinden biri point'tir. Yani şu.
Şöyle.
Sol bacağımızı esnetiyoruz.
Şu şekilde değil.
Tamamdır. Zeynep geç. Hemen.
Ben niye? Abla sende sıra sende.
Ay sen bir daha, bir dahakine geçeceksin.
Sende sende.
Hayır, sen geç Zeynep.
Şimdi.
Sen geç Zeynep, Zeynep sen geç. Geç oraya.
Şimdi.
Şikabat yapıyoruz.
Şıkı bak.
Şikabat hareketi de
Şöyle.
şu şekilde. Yandan gösterme şu şekilde.
Böyle değil. Böyle değil.
Dizlerimiz dümdüz.
Dizlerimiz şöyle kırık.
Direkt şu pozisyon olacak.
Böyle değil.
Şu.
Böyle değil ama. Şu şey.
Şimdi yan yana geçin Azra. Öne gel. Bu şekilde. Sağ bacağımız önde. Şu şekildeyken uzatıyoruz.
Böyle de değil. Böyle de değil.
Şu.
Şöyle gösterebiliriz.
Şimdi sol bacağımız önde.
Şöyle de yapabiliriz.
Azra sen ortaya geç.
Tamam. Sen geç.
Hadi hızlı hızlı. Bu sefer de sol bacağımız önde.
Sol bacağımız. Tamamdır bence.
Tamam.
Şimdi bence bacak savurma yapacağız. Şimdi ilk bacak savurmaya geçtik.
Evet, şimdi hemen bacak savunmaya başlıyoruz.
Dediğim gibi oldu. Şu değil.
Bacak savunma kırk sağ kırk sol yapacağız.
Bu değil. Evet. Bu değil ama şu.
Şimdi bacağımızı savururken şu şekilde savurmayacağız, şu şekilde savurmayacağız. Tam olarak şu, şu şekilde savuracağız. O zaman başlayabiliriz.
Şöyle tamam. Tamam. Şu şekil tamam.
Azra hadi.
Ben göstereceğim. Şu.
Şu tarafa gel. Sen de şu tarafa gel. Şimdi bacak savunma. kırk tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Aa, benim dinlenelim biraz.
Biraz dinlenmemiz lazım.
Çok komik oldu bu arada. <laughs>
Tekrar.
Abi benim ayağım Azra'nın ayağına çarptı.
Şimdi sol bacağa geçtik.
Evet.
Yine kırk tane. Bekle, bekleyin. bir, iki, üç, dört, birlikte beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, birlikte yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Yorulduk.
Yorulduk. Evet.
Şimdi duvarda ters amut yapacağız.
Evet.
Minderimiz burada. Çok
Evet. Çok güzel.
Böyle dursun. Şimdi e, biz bu şekilde yapacağız. Bir tane böyle zincirleme gibi bir şey yapacağız. Bir kişi burada ters amut yapacak. Bir kişi de şurada kedi pozisyonunda, Zeynep çık oradan. Kedi pozisyonunda bacak salınımı yapacak. Azra in şimdi. Ben sana başla dedim mi? Ben sana başla demedim. Çık. Çık. Şimdi buraya mat sereceğim. Azra yapma. Şöyle yapalım. Tamam, matımızı serdik.
Ay. Elim geberdi.
Şimdi Azra sen de başla. Ben de burada kedi pozisyonunda bacak salınımı yapacağım.
Tamam.
Bu arada kedi pozisyonunda bacak salınımı elli tane.
Ay. Kedi pozisyonu şu. Olmadı ya. Olmadı benimki. Kedi, bu kedi, bu kedi. Ya benimki olmuyor bu. Benimki, ama benimki bu olmuyor.
Biraz daha dene, bir şey olmaz. Azra yorulduysan bırakabilirsin. Azra. <laughs> Şimdi Zeynep sen amuda geç. Azra sen bacak savurma yapıyorsun.
Kaç taneydi abla? elli.
elli. Öyle tam öyle yapsam. Kırma. Heh, orada kırma.
Bitti.
Heh. Zeynep sen de bırak şimdi.
Ay ben biraz hava alacağım burada. Çok terledim.
Şimdi ben buraya geçiyorum. Zeynep sen bacak savurma yapacaksın. Şuraya geç. Bacak savurma yap.
Bunu arkadaşlar, bunu bir tane teyzem yaptı. Ama Urfa'da değiller. Ankara'dalar. Onlar uzak yerde.
Kollarım ağrıdı.
Diller, dillerirsek bırakıyoruz. O çok ağrıdı diye ben öyle sesler çıkarıyorum.
Çok ağrıyor arkadaşlar. Kollarım şu an çok ağrıyor.
Ama benim de bacağım.
Benim de bütün her yerim ayağım benim.
Yok, yok bacağım çok ağrıdı. Kollarımı hissetmiyorum. Bileğim şu şekilde. Arkadaşlar bileğim sürekli şöyle olduğu için bakın iz çıktı resmen.
Böyle sesler çıkarıyoruz bir de.
İz çıktı.
<laughs>
<laughs> Çok ağrıyor. Resmen şuna bakar mısınız?
Videoyu beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hoşçakalın.
Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Azra.
Hoşçakalın. Bu kalp size gelsin.